Tamam. Heh. Olsun. Merhaba arkadaşlar. Belki bu ellerim büyüdü. Dur. <laughs> Şimdi aklım çok bol. Artık bu süper bir de benim yanımda. Zaten hiç kimse beni de umursamıyor. Yani hiç kimse de zaten beni görmüyor. Hiç kimse beni oynamak istemiyor. O yüzden kendimi bu süper bir evde oyunundan sileceğim. Ve sadece güncelleme getireceğim. Güncellemeyi deneyeceğim. Gitme zamanı. Bye bye. Aa, hı? Lan orasını biliyorum ama sen böyle bir oyuncu olduğunu bilmiyorum. Sen de kimsin? Merhaba. Ne yapıyorsun? Aa, karım, ne yapıyorsun? Kalbime ne yapıyorsun?
Seni canavara dönüştürüyorum.
Hayır dönüştü.
Ya boş.
Merhaba. Merhaba. Yok sen buraya gel.
Nereye?
Ahmet'im benim yanım. Merhaba. Ya salmaz. Ya bir daha salmaz. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Öbür aşamama geçmem için seni birisini öldürmem lazım. Birisini öldürdüm. O kişi işte bu. İşte öldürdüm. Ha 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 ha. Şimdi öbür aşamama geçmem. Ha. Tamam.
Saatimiz ne?
Bisküvi mi vereyim?
Kapitulus.
Bisküvi mi?
Hı. Kapitulus. Hı. Hı. Aha, öbürü gitti. Ama beni görmedi. Çünkü o zaman karşımda o yoktu. Tamamdır. Birazcık kestireyim. Zaten Kapitulus'u da öldürdüm. Orada üçüncü aşamama geçiyorum.
Ya ne olacak ya? Hadi çabuk.
Hiç kimse beni tanımayacak. Çünkü iz bile bırakmadım.